İyi günler çocuklarım. 5. sınıflar sosyal bilgiler dersindeyiz. Yeni bir üniteye giriyoruz. Artık 6. ünitemiz toplum için çalışanlar. Burada konu başlıklarımız halka hizmet edenler var. Sonra yaşadığımız yer ve yönetimler yönetimi var. Katılım hakkı ve düşünce özgürlüğü var. Egemenlik var. Sonra egemenlik ve bağımsızlığın sembollerimiz var. Bunları öğreneceğiz. Detaylarını zaten öğrendikçe göreceğiz. Hemen ilk olarak dersimize başlıyoruz. Halka hizmet edenlerle başlıyoruz. Diyor ki, çevrenizde yaşayan insanlardan ne tür ihtiyaçları olduğunu düşünüyorsunuz? Yani çevremizde yaşayan insanların ne tür ihtiyaçları var? Eğitime ihtiyacımız var, sağlığa ihtiyacımız var hasta olduğumuz zaman, ulaşıma ihtiyacımız var. Sonra güvenliğimizin sağlanması lazım değil mi? Malımızın, canımızın korunması lazım. Adalete ihtiyacımız var. Biri bize haksızlık yaptığı zaman onun karşılığında ve benzeri dedik. İhtiyaçlarım vardır dedik. Sosyal bilgiler dersinde önceki konularda ihtiyaçlarımızın neler olduğunu öğrenmiştiniz diyor. Hayatımızı sağlıklı bir şekilde sürdürebilmek için temel eğitim ihtiyaçlarının karşılanması gerekmektedir. Bunlar temizlik, sağlık, eğitim ihtiyaçlarından bazılarıdır. Eğitim almak için okula, hastalandığımızda hastaneye gidiyoruz. Emniyetimizi polis ve jandarma sağlıyor emniyetimizi. Devletimizin bu gibi toplumsal ihtiyaçları karşılamakla sorumludur. Devletin bu görevi var yani. Devletimiz aynı zamanda vatandaşımızın haklarını koruma, geliştirme, onlara çeşitli hizmetler sunma ve onların güvenliklerini sağlama sorumluluğunu üstlenmiştir. Onun için devlettir zaten. Yoksa devlette gerek var mıdır? Yoktur. İşte bunları sağlayacak ki biz de devlete ihtiyacı olan, biz de devlet için çalışacağız. Bunun için yani karşılıklı aslında devlet bunun için vardır diyoruz. Bu ihtiyacı karşılamak için de birçok kamu kurum ve kuruluşlarının oluşturulmuştur. Bu kurum kuruluşlar bakanlıklara bağlı olarak topluma hizmet sunarlar. İnsanlara yardımcı olurlar. Kamu kurum ve kuruluşlarının bazılarının topluma hizmetlerini gösteren aşağıdaki şemayı inceleyiniz diyor. Hemen tek tek inceliyoruz. Eğitim diyor. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı okullarda eğitim görmemizi sağlıyorlar. Ulaşım ve İletişim, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Bunlar ulaştırma, bir yerden bir yere gitmemizi sağlıyorlar. Ya da iletişim ise yani haberleşmemizi sağlıyorlar. Sağlık Bakanlığı ise bizim sağlıklı olmamızı, sağlıklı olabilmek için doktordur, hastanedir. Bunu sağlıyor bize, ilaçlardır. Bunları sağlıyor. Peki güvenlik için neler var? Bakıyoruz. Güvenlik için de İçişleri Bakanlığı var. Polisler, trafik polisleri, jandarma da buraya bağlı. Adalet Bakanlığı var. Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı, işte hakimler, savcılar, işte birbirimize haksızlık yapıldığı zaman onun karşısında duruyorlar. Çevre deyince de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı var. Çevremizin güzel olması, doğal olması için uğraşıyorlar. Kirliliklerden koruyorlar bizi.
Sizin çevrenizde bu ihtiyaçlara yönelik hangi kurum ve kuruluşlar neler yapmaktadır? Örnekler veriniz diyor. Yani burada hemen direkt ben şunu yazdım. Okullarda eğitim ihtiyacını Emniyet Müdürlüğü güvenliğimizi sağlar dedik. Daha da artırılabilir. Sorunun cevabı burada. Mesela örnek verilmiş burada, sıra sizde diyor. Asayiş demek güvenlik, yani huzur içinde yaşayabilmek için, emniyetimiz için asayiş diyoruz. Asayişe kim bakıyor? İçişleri Bakanlığı bakıyor. Peki İçişleri Bakanlığı'na kimler bağlı? Bunlar hizmetleri ise Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı. Bunlar jandarma biliyorsunuz şehirlerin dışında olan köyler, kasabalar, ilçelerde ne yapıyor? Emniyetimizi sağlıyor. Emniyet Genel Müdürlüğü ise şehir merkezlerinde bizim, yani hırsızlara karşı, kötü insanlara karşı bizi ne yapıyor? Güvenliğimizi sağlıyorlar. Buraya bu kadar yazdım. Siz açıklamalar kısmında dinleyip ona göre yapabilirsiniz. Şimdi devletimizin yaptığı başka bir önemli bir iş daha var. Bilişim teknolojisindeki gelişmelerle birlikte devletimizin vatandaşlarına daha hızlı hizmet ulaştırmak için E-Devlet portalını kullanımına sunmuştur. www.türkiye.gov.tr genel adresinin üzerinden vatandaşlar haftanın 7 günü 24 saat hizmet alabilmektedirler buradan. Peki hangi hizmetleri? Adalet, eğitim, iş ve kariyer, sosyal güvenlik, trafik, ulaşım, vergi, harçlar, cezalar, şikayetler, kişisel bilgiler, genel bilgiler, çevre, tarım, hayvancılık bilgileri, devlet mevzuatları, güvenlik, sağlık, telekomünikasyon yani haberleşme gibi ne yapıyoruz? Bir TC kimlik numaramızla ve şifremizi alarak postaneden ne yapıyoruz? Giriyoruz. Orada onunla ilgili işlemlerimizi yapabiliyoruz. Başvuruları yapabiliyoruz. Artık gittikçe de gelişiyor. E-Devlet portalı binlerce hizmet sunmaktadır. Birkaç tanesini vermiş zaten size. Mesela bir sınava girdiniz. Sınav sonucunu oradan öğrenebilirsiniz. Üniversiteye kayıt yaptırabilirsiniz. Belediyenin sunduğu hizmetleri görebilirsiniz. Ve onlara işte şikayetlerinizi iletebilirsiniz. Soy ağacınızı görebilirsiniz. Nüfus işlerini yapabilirsiniz. Yani bir sürü iş yapabilirsiniz. Şimdi devletin toplum ihtiyaçlarını karşılamakla sorumludur. Ancak son derecede büyük bir ülkede yaşıyoruz. Nüfusumuz da hızla artmaktadır. Bundan dolayı tek başına yetişemediği için sivil toplum kuruluşları var. STK diyoruz biz bunlara kısaca. Sivil toplum kuruluşları da ne yapıyorlar? Bize yardımcı olmaya çalışıyor. Devletin elinin yetmediği, onun ulaşamadığı zaman ne yapıyor? Onlar bize yardım ediyor. Burada mesela ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, eğitim faaliyetlerinin desteklemesi, hayvanların korunması, sağlık hizmetinin desteklenmesi, kültür ve sanatın desteklenmesi, doğal çevrenin korunması, doğal afetlere halka yardım edilmesi, kadın haklarının korunması gibi bu alanlarda sivil toplum kuruluşları kurulmuştur. Bunları az sonra da göreceğiz. Siz yukarıdaki şemaya toplumsal bir ihtiyaç yazacak olsanız ne yazardınız? Doğal çevrenin korunmasını yazabilirdim yani.
Peki bundan önceki devletimiz olan Osmanlı Devleti'nde ne yapılmış? Osmanlı Devleti döneminde insan ve hayvanların ihtiyaçları için birçok vakıf kurulmuştur. Bunlar arasında leyleklerin beslenmesi, meyve ağacı dikilmesi gibi faaliyetler dahi vardır. İşte hem hayvanlara hem insanlara böyle yardımcı olan, tabii yetim çocuklara da yardımcı olan faaliyetler de Osmanlı Devleti'nde de vardı bu vakıflar. Ama vakıflar hala devam ediyor. Bakın yine ülkemizde bulunan sivil toplum kuruluşları yine aynı şekilde devam ediyor. Mesela Darüşşafaka Eğitim Kurumu var. Bu eğitim üzerinde zaten yoksul ve yetim çocuklar, özellikle babası ölmüş olan çocuklar üzerinde ne yapıyor? Onların eğitimi için yatılı ve aynı zamanda her türlü ihtiyacını sağlayacak şekilde bir okulda bunlara ne yapıyor? Eğitim veriliyor. Tema diyor mesela Türkiye erozyonla mücadele, yani topraklarımızın kaybolmaması, ağaçlandırılması için uğraşan bir kuruluşumuz. Tohum ve Otizm Vakfı var. Bu da Türkiye Otizm Erken Tanı ve Eğitim Vakfı, otizm rahatsız olan çocuklara, otizm hastalığı olan çocukları erken tanıyacak. Ondan sonra da onlara göre eğitim veren bir kuruluş. Yardım ediyor yani. Mesela bu da yardımlaşma alanında ise Türkiye Güçsüzler ve Kimsesizlere Yardım Vakfı. Özellikle yaşlı olup da kimsesi olmayan kişilere ne yapıyorlar? Bunlar bakım evlerinde bakıyorlar, onlara yardımcı oluyorlar diyorum. Evet, geldik sıra sizde kısmına. Burada sorular var. Bu soruların cevaplarını ben şöyle yazdım. Çünkü oraya sığmayacak şekilde olduğu için bu şekilde yaptım. Hemen soruyu okuyacağım ve cevabını okuyacağım. Siz gerekseniz videoyu durdurup yapabilirsiniz. Sivil toplum kuruluşunun hangi toplumsal ihtiyaca yönelik olacaktır? Yani bir sivil toplum kuruluşu kuracak olsaydınız diyor. Yani kuruyoruz diyelim. Eğitimle ilgili olsun dedim ben. Siz tabii farklı şeyi de seçebilirsiniz. Peki ikinci sorudaki sivil toplum kuruluşunun adı ne olacaktır diyor. Ben dedim ki Eğit Yav, yani Eğitim Yardım Vakfı şeklinde, yani bunun biraz kısaltma şeklinde yaptık. Peki 3 diyor, sivil toplum kuruluşunun insanlara nasıl yardım edecektir? Maddi imkansızlıktan dolayı okula gidemeyen çocuklara eğitim yardımı yapılacaktır dedik. 4 diyor, sivil toplum kuruluşlarına destek sağlamak için neler yapacaksınız? Sivil toplum kuruluşları varlıklı insanlardan yardım toplanacaktır. Toplayıp ondan sonra tekrar onlara ne yapacağız? Eğitim yardımı yapılacaktır şeklinde. Sivil toplum kuruluşumuzun çalışmalarını halka nasıl duyuracaksınız? Halka varlıklı insana gider yardım durumu anlatırım, yardım toplarım. Yani gider orada birebir anlatma var. Gerekirse afiş bastırılabilir, değil mi? Bunlar yapılabilir. Afişi de yazalım. Evet.
Afiş bastırma. Afiş bastırarak ya da birebir anlatarak, yani bu şekilde de olabilir. Artık siz bunu kendinize göre yazarsınız dedim. Videoyu durdurun. Mesela bu cevapları kendiniz yazabilirsiniz. Onun için böyle yavaşça hareket ettiriyorum. Geçtim bunu. Şimdi diyor ki aşağıdaki alanlarda diyor, çevrenizdeki resmi kurum ve kuruluşların, sivil toplum kuruluşlarını araştırarak tabloyu doldurunuz diyor. Şimdi öncelikle hangi resmi kuruma bağlı olduğunu, eğitimle ilgili olduğu için Milli Eğitim Bakanlığı bakıyor bu işe. Peki faaliyetleri okullaşma oranını artırmak olsun mesela. Peki mesela örnek vermiş, sivil toplum kuruluşu buna yardımcı olacak. Anne Çocuk Eğitim Vakfı, anne ve çocukların eğitime katılmasını sağlamaya çalışan vakıftır dedik. Bir tane böyle verdik örnek olarak. Sonra çevreyle ilgili olacağı için Türkiye Cumhuriyeti Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı var. Çevre iklim değişikliği işlerinin geliştirilmesiyle uğraşıyor bu. Peki bununla ilgili kim olsun dedik? TEMA dedik. Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma Vakfı, Erozyon ve Ağaçlandırma uğraşan vakıftır dedik. Sağlık alanında Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı resmi kurum olarak faaliyeti halkın sağlıklı olmasını sağlamaktır. Bunu yardımcı olacak kuruluş ise, yani vakıf ise Kızılay dedik. İnsanlara yardım eden bir yardım kuruluşudur. Afetlerde çadır veriyor biliyorsunuz. Sonra yardım ediyor. Kan bağışı toplayıp insanlara kan bağışını dağıtıyor. Böyle işler yapıyor. Yardım dedik mesela başka Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bakıyor bu işe de. Aile birliğini sağlamak, sosyal ve refahın artırılması için çalışmak dedik. Peki kim yardım edebilir? Sivil toplum kuruluşu olarak da İHH var. İnsani Yardım Vakfı. İnsanlara yardım eden bir vakıftır. Özellikle de yetim çocuklara ne yapıyor? Yardım toplayıp onların eğitilmesini sağlıyor diyoruz. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.